Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Kozal Altın İşletmeleri, Kozal sitemizde beraberiz. Arkadaşlar gerçekten e, yeni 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 artık seviyeler aramakta Kozal Altın İşletmeleri. Hani nerede o yirmi yedili, yirmi sekizli, yirmi altılı seviyeler artık kendine yeni bir e, nokta arıyor arkadaşlar. Perşembe on dokuz Ekim, e, yirmi Ekim civarında e, çok hani yüzdesi olarak bakarsak eğer nereden bakıyorduk? Şuradan bakıyorduk. Fiyat aralığı. E, aynen Perşembe sabah saatlerine gelelim. Sabah saatlerinden gelirsek eğer Perşembe şöyle seans sonuna getirmek istiyorum. Aynen. yüzde altı nokta yirmi dokuzluk bir geri düşüş yaşamış. Ve de yüzde dörtte Cuma günü yaşamış arkadaşlar. Dikkat edin derim ben. Hani beş dakikada getirmişim bu arada. Ee, kusura bakmayın, bir saatliğe getireyim. Hani bir saatlikte de böyle bir şelale düşüşü mü diyeyim artık. Hani e, grafiğimiz bir aylıkta mı? üç aylığı alayım şuradan, düzelteyim tekrardan. Aynen. Şelale düşüşü değil tabi. Normal e, ufaktan ufaktan düşüş fakat yani Squeeze Momentum indikatörü ve burada gelen indikatörle beraber hem ortalamalar aşağı yönlenmekte hem ortalamaların da e, ikisi birbirinden ayrışmakta. Bunlara dikkat edin derim ben. E, Kozal Altın İşletmelerinde e, temet, yani temettü diyorum ya. Her şey birbirine girdi. Burada e, bilançosunu beklemektedir arkadaşlar. Hani e, Kasım civarında gelmesi bekleniyordu. TradingView daha bunu e, küçük belirtmemiş orada fakat Kasım ayında geleceğini e, sanıyorum şahsen. Onu da gelirse tekrardan video olarak inceleyeceğiz ve birçok hisseyi de bu şekilde incelememizi istiyorsanız videoların altında yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.